Ve doksan dakikalık zorlu mücadele başladı. Da Enes top bekledi. O atmadı ama şimdi baskı vardı Mertcan'dan. Mahsun. Mahsun hareketlenen sağ kanatta Halil İbrahim. Halil İbrahim kaleciyle karşı karşıya. Yerden vurdu son anda kaleci. Halil İbrahim orada biraz daha içeri girebilir mi diye düşünüyorduk ama buluştuğu topla hafif ilerledi. Yerden vuruşunu kaleci Taha son anda kornere çeldi. Halil İbrahim. Oradan pas verebileceği bir arkadaşım var mı? Yerden bir pas. Orada Mahsun çok güzel bir top pası. Recep vurdu ama hakem offside'de olduğunu işaret etti. Mehmet. Mehmet Akyüz. Mehmet Akyüz açıyı bulacak. Mehmet Akyüz yerden vurdu ama etkisiz bir vuruş. Top kaleci Taha'nın kucağında kaldı. Yücel. Yücel topla birlikte ilerliyor. Yerden pasında sağ çaprazda rakibiyle karşı karşıya. Hasan Hüseyin bir an boşta kaldı. Ama Hasan Hüseyin Akay'ın Akınay Oğuzhan'a gol izni vermedi. Halil İbrahim ceza sahasına bir orta. Orada sekebilecek mi? Hayır. Recep Türköz. Recep bir plase, top yandan avuta gitti. Müsait pozisyonda Recep Türköz güzel plaseledi ama top yandan direği yalayarak avuta gitti. Ama da karşıladık şimdi Mehmet Akyüz. Sağ kanattan bindirme yapan Volkan. Volkan, Volkan kaleciyle karşı karşıya. Volkan vuracak. Vurdu. Top direğin yanından avuta gitti. Bir gol pozisyonunu daha cömertçe harcadık. Bu sefer Volkan Okumak. Gole çok yaklaşmıştı kırmızı siyahlarda. Yine ceza sahası içi bir hayli kalabalık. Bir orta savunma karşılayabilecek. Boşta kaldı ve gol. Topu ağlarımızda görüyoruz. Bir an o top boşta kaldı. Ve golü atan futbolcu o savunmada gelen Gökhan Çetinuslu yirmi yedinci dakikada topu ağlarımızda buluşturdu ne yazık ki. Halil İbrahim şöyle baktı savunmanın arkasına sarkan Mehmet Akyüz. Mehmet offside yok. Mehmet kaleci açıldı. Mehmet çizgiye kadar girdi, orada açısını kaybetti. Şimdi top hala Mehmet'te. Serkan Yavuz ceza sahasına orta yapabilecek mi? Hayır. O kadar kötü pas ki o rakibine pas olarak gitti. Şimdi ev sahibi ekibin atağına dönüştü deyim yerindeyse. Orada Oğuzhan savunmanın arkasına bir top. Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan kaleciyle karşı karşıya. Orada Berkay araya girdi. Ve bakalım sarı kart mı, kırmızı kart mı? Kırmızı kart. Ne yazık ki Berkay Can Değirmencioğlu kırmızı kart gördü. Ama tabii ki penaltı değil. Tam ceza sahasına girdi çizgisi üzerinde.
beş numaralı formasıyla Berkay Can Değirmencioğlu.
Berkay Can Değirmencioğlu Bakın o pozisyona dikkatlice izleyelim. Orada kurtuldu. Berkay son anda ayak koydu ama o topa müdahale edemedi. Savunmaya çarptı o top. Hakem de tereddütsüz kırmızı kartı gösterdi. Yasin. Yasin Alpay'a bıraktı. Alpay savunma kafayla uzaklaştırdı. Yasin. Şimdi savunmanın arkasına bir top. Orada kaleciyle karşı karşıya boşta kaldı. Bravo Hasan Hüseyin Akınay. Bir hareket, hakem devam dedi. Avantaja bıraktı. Sağ kanattan bindirme yapan futbolcu Yücel. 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 Karşısında Mertcan var. Yücel. Top hala Yücel'de. Mertcan orada müdahale edebilecek mi? Hala Yücel'de. Şimdi ceza sahasında Yasin. Yasin bir vuruş. Top üstten avuta gitti. Bir an gol diye kalkmıştı herkes ayağa ama yakın mesafeden avuta gitti. Yücel. Furkan. Boşta kaldı bir an. Ne yazık ki ağlarda. Hayır. Offside olduğunu işaret etti. Ceza sahasına yapılan ortada bir an Hasan Hüseyin Akınay'ın müdahalesine boşta kaldı. Topu ağlara gönderen Alpay'dı ama hakem offside olduğunu işaret etti. Hakem işaretini verdi Volkan. Bir orta kafalardan sekti. Son anda yükseklik kazandı. Kornere gitti. <clears throat> Mahsun kafa son anda orada bir müdahale var mı diye baktım ama kalecinin kontrolünde top out'a gitti. Atakan rakibinden sıyrıldı. Atakan yerden bir pas Murat'a. Murat topu kontrol etti. Murat yerden pas. Mehmet Akyüz kaleciyle karşı karşıya. Topu ağlarda ama offside olduğunu işaret etti maçın hakemi. Mehmet Akyüz'ün Murat'ın ayağından ilk çıktığı anda <clears throat> offside'de olduğunu işaret etti maçın hakemi. O pas içerisinde Yücel ceza sahasını topla buluştu. Yerden pas son anda Hasan Hüseyin Akınay ayaklarıyla topu uzaklaştırdı. Karşısında Serkan Yavuz var. Alpay. Alpay. Top hala Alpay'da. O plaseledi yerden. O plase kötüydü ama son anda Serkan Yavuz'a çarptığını işaret etti maçın hakemi. Korner. Yasin bir orta kafayı orada Özcan vurdu. Özür diliyorum, Gökhan vurdu. O ilk golün, daha doğrusu maçtaki tek golün sahibi Gökhan. Boş bırakıldı ama o da iyi vuramayınca top yandan avuta gitti. Yasin. Top hala Yasin'de. Yasin topla birlikte ilerliyor. Yasin ceza sahasına girdi. Yerden vurdu. Kaleci Hasan Hüseyin Akınay yatarak topa sahip oldu. Şimdi orada bir faul beklentisi var. Oyun devam ediyor. Murat. Murat ceza sahası dışından sert vurdu. Kaleci parmaklarıyla dokundu mu diye bakıyorum. Hayır, out ama o pozisyonda da kaleci yerde kaldı. Olmadı Oğuzhan. Savunmanın arkasına bir top. Orada Sefa Akın başı büyük. Son anda, son anda topu ayağına uzattı. Ve Yücel'den önce mutlak bir gol önledi.
Şimdi atak tazeliyor ev sahibi ekip. Yücel. Yücel, Yücel çaprazda yerden vurdu. Son anda savunmadan döndü. Bir an kaleci boşta kalan topu kaleci Hasan Hüseyin Akınay. Orada Mahsun'un kontrolünde top. Murat. Atakan, Murat. Mehmet. Mehmet Akyüz. Onu ayağından çekti. Şimdi Volkan. Volkan orada pas vermeyi denedi. Şimdi Furkan'da karşı atak. beşe üç. beşe üç. Sağ tarafta Abdullah ve top ağlarda. Abdullah'ın golü. yetmişinci dakikada Yücel'in yerine oyuna giren Abdullah topu ağlara gönderdi ne yazık ki. Orada o topu kaptırdık ve kalemizde gol olarak gördük ne yazık ki. Şimdi ev sahibi ekibin hata. Ceza sahası içerisinde boş pozisyonda bir çaprazdan vuruş. Üstten farklı bir şekilde avuta gitti. Dakika seksen beş. Serkan rakibinden topu kurtardı. Orada Volkan. Volkan yerden pas. Boş pozisyon. Şimdi ceza sahasının içerisinde Atakan vurdu. Son anda kaleci Taha. <clears throat> Atakan orada topu çekti, vurdu. seksen beşinci dakikayı gösterirken kronometre, kaleci Taha son anda ağlara gidecek topu parmaklarının ucuyla kornere çeldi. üç dakikalık oynanmamış kabul edilen bir süre vardı. Atakan ceza sahasına bir orta kafa, kaleci Taha. Bu arada hakem o iki dakikanın da bitmesini beklemedi. Son düdüğünü çaldı.